Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir doğa yürüyüşüyle sizlerleyim. Bugün arapsaçı otlarından toplamaya geldim. Çok güzel bir şekilde büyümüşler. Ege bölgesinde sevilen bir ot bu. Onlardan bir miktar toplayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Muhteşem bir ot. Evet, anason kokulu. Kokusu tıpkı anason gibi. Arapsaçı bitkisi. İzmir'de en zor bulunan bitkilerden. Çok şahane bir aroması var. Ben çok seviyorum bunun aromasını. Her yıl mümkün mertebe topluyorum bunlardan. Genellikle bu aylarda bol miktarda oluyor. Bu görmüş olduğunuz bitki. Yani hiç bilmeyenler için şöyle yakından çekeyim. Evet, bu gördüğünüz arapsaçı bitkisi. Yabani rezene de denir. Rezenenin yabani hali. Tabi Ege bölgesinde arapsaçı diye anılmakta. Şahane bir bitki. Şimdi bunun geçen yıldan büyümüş olan şeyini göstereyim size, bakın. Gövdesi odunsu bir yapıda. Ta dipten itibaren, kökten itibaren şöyle çekebileceğim kadar çekeyim. Böyle uzunca, yani 3 metreye yakın rahat yüksekliği 3 metreye yakın. Benim en sevdiğim bitkiler arasında bu. Bunun özellikle kıymalı böreği, tabi değişik farklı türlerde, şekillerde yapılabilir ama muhteşem oluyor, harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok şahane, çok harika bir bitki. Ben bundan her yıl toplarım. Olduğu müddetçe her yıl toplarım.
Burası da benim düzenli olarak topladığım yerlerden bir tanesi. Her yıl. Böyle bir ocak. Her yerde denk gelemiyorum. Açıkçası birkaç yerde daha denk geldim ama başka da bir yerde hiç denk gelmedim bu bitkiye. Bugünkü doğa yürüyüşüm bu şekildeydi. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.